Kusura bakmayın, arkadaşım aradı da. Şu an ben cama bakıyorum değil mi? Camda kimi görüyorum? Kendimi. Aynen onun gibi sizin de cama bakmanızda aslında bir fayda var. Kendinize bakın ve sorun. Eskiden hani 5 sene önce nasıldınız? Nasıl düşünceleriniz vardı aklınızda? Neler düşünüyordunuz? Ne yapmak istiyordunuz? Ve şimdi nasıl düşünüyorsunuz? Mesela bir insan aslında para niçin yaratıldı? Hani parayı niçin kullanır insan? Bir hedefine ulaşmak için değil mi? Hani parayı alır, bir şey almak ister, bir şey yapmak ister. Peki biz parayı kullanmasını bilmez isek eğer nasıl bir tehlikenin içerisinde olduğumuzu biliyor musunuz? Mesela parayı kullanmak aslında nasıl bir şey? Parayı kullanamayan insanları para kullanıyor bu zamanda maalesef. Çünkü para çok hafif bir şeydir. Hani dokununca hafif, hiçbir şey hissetmezsin. Çoğalınca da ağırlık olur tabii. Ama çok daha büyük şeyler alırsın o parayla. Dünyaya bakınca o kadar çok insan var ki yani zengin, parası olan ve bize televizyonlarda bunları gösteriyorlar. Hani televizyon aslında en büyük silahı onların. Çünkü bir insan amacı ne? Televizyonu izlemekte eğer bir fayda arıyorsa faydayı bulur. Aynı telefon gibi. Telefonu niçin kullanıyoruz? Konuşmak için annenizle, babanızla, arkadaşınızla veya yardım etmek için. Ama eğer biz interneti farklı amaçla kullanırsak onu, farklı sitelere girersek kötü, tabii ki de çok kötü şeyler öğrenebiliriz. Hani hiç faydası olmayan şeyler, beynimizi boş şeylerle doldururuz. Ama eğer biz iyi bir şey öğrenme amacıyla televizyonu açtıysak, sırf hani eğlenmek için değil, bir şey öğreneyim, bu söylediklerinden bir anlam çıkarayım diye. Mesela ben dizi izlemeyi çok severim. Film izlemeyi severim. Müzik dinlemeyi de severim. Aslında çok şey severim. Çoğu insan şaşırır niye bu kadar şeyi seviyorsun diye. Çünkü hayatta o kadar çok şey var ki sevilecek. Biz sadece bunları fark etmiyoruz ve sadece bize yararlı olanı bulmak lazım aslında. Çünkü biz maalesef bize neyi gösteriyorlar? Şu bembeyaz duvar. O bembeyaz duvarda sadece tek veya birkaç tane siyah nokta olur değil mi? Yani hayatımızda yapamadığımız veya olmayan şeyler. Biz maalesef sırf o 5 tane siyah noktayı görürüz ama geri kalan bembeyaz duvarı maalesef göremeyiz. Görmüyoruz. Bize neden göstermiyorlar? Aslında kimse buna engel olamaz. Hani biz bunu görebiliriz. Gözümüzü açarak, bakarak diyebiliriz. Allah'ım sana şükürler olsun. Bak nefes alıyorum. Nefes alamayan insanlar var. Bak koşuyorum. Koşamayan insan var. Bak neler yapıyoruz ki yani şu anda görüyorsun, konuşuyorsun, beynin neler oluyor ki beyinde değil mi? Her şey oluyor. O yüzden Sadece belki bu 10 dakika izlediğiniz bu videoyu belki hayatınızı değiştirir 10 dakika. Hani ben bunları söylüyorum çünkü biliyorum çoğu insan bunları her gün düşünüyor, uyumadan önce diyor kendine ben ne yaptım diye, değil mi? Ölümden korkmalı mıyız? Tabii ki. Peygamber Efendimizin dediği gibi insan bir günde en az 20 defa ölümü düşünmek zorunda. Yani korkmalı ölümden. Çünkü korku bizi çoğu şeyden engeller. Yapmak istediğimiz çoğu şeyden korur bizi. Hani ölüm korkusuyla yaşamak. Nedir? Diskoya gideriz, arkadaşlarla takılırız, bir ortam olur, birisi muhabbet açar, değil mi? Veya diskoda değil, herhangi bir yerde. Hani ortama göre konuşmayın. Kendiniz ortamı değiştirmek istiyorsanız cesur olun. Hani cesaret çok şey değiştirebilir. Belki bir insanı kurtarmak istiyorsan arkasından değil yüzüne bakarak söyleyeceksin. Ama söylemenin de tarzı var. Hani herkesin içerisinde bir şey söylenmez, değil mi? Söylerse de zoruna gider. O da karşılık verir. Alacaksın, kenara çekeceksin. Güzelce anlatacaksın. Hani gönlünü bulacaksın. Bu insan da senin gibi insan. O da dilden, her şeyden anlar. Hiçbir zaman kendini üstün görmeyeceksin. Maalesef çoğumuz öyleyiz. Yani ister istemez oluyor. Bir şey alıyoruz. Hani hava atmak istiyoruz. Veya tişört. Şu anda markaya takılıyoruz, değil mi? Hani bilmiyorum. Bende de o var. Ben de güzel giyinmek isterim veya güzel okulda okumak isterim, iyi telefon kullanmak isterim. Her şey ama nefis buna doymuyor. Sürekli bir şey istiyoruz. Sürekli hani bunun bir şeyi yok. O yüzden nefsimizi terbiyelemek zorundayız. Hani bu nefis ancak biz terbiye edebiliriz. Başka hiç kimse terbiyelemez. Mesela kitap okuma varken neden film, hani film izlemek varken pardon, neden kitap okuyayım, değil mi? Kitap okumak hiçbir zaman modadan şey yapmaz, hani hep sürekli modada olur. Modayı mı takip ediyorsunuz? Alın kitap, kitap okuyun. Zihniniz gelişsin, beyniniz hani okuyarak beyin bilinçaltına bir şeyler yerleşsin. Tabii ki film izlemek de güzel ama her zaman değil. Bazen 2 saat kitap okumak belki 20 gün film izlemeye bedel olabilir hani. O kadar çok faydaları var. Ben de eskiden hiç sevmezdim kitap okumayı. Babam ilk verdiği kitap bana, hani küçükken hep başkente gitmek isterdim. Bizim başkent Aşkabat çok sevdiğim, hani küçükken hep oraya gitmek isterdim. Yazın tatil olduğu zaman gitmek istediğim zaman babam bana bir kitap çıkardı verdi. Ben de anlamadım, büyüktü. İlk önce büyüklüğüne dikkat ettim çünkü. Ne olduğuna değil içerisinde. Orada da Peygamber Efendimizin hayatı Aldığımda babam dedi ki bunu bitirince ben seni memlekete gönderirim. Ben de aldım kitabı tabii. Sabırsızlıkla hani çabucak bitireyim hemen gideyim diye, kaç günde biter? Bir 4-5 güne bitiririm dedim. Aldım, okumaya başladım. İlk sayfadan çeviriyorum, okuyorum ve ilk başta otomatik okuyorum. Hani hızlı okumak istedim. Çabucak atlatmak istedim ama okuyunca bir şeyi fark ettim. Dedim ki ya bu bir insanın hayatı çok büyük insanmış. Neler yapmış neler. Ve ben hayranlık duydum o insana. Dedim bir insan 23 sene içerisinde bu kadar şeyi nasıl yapabilir? Yani peygamber olduktan sonra 23 sene içerisinde neler yapmış? Biz sadece eğer bir şeyi merak ediyorsak, nasıl yaşamayı öğrenmek istiyorsak sırf elimize alalım o kitabı ve bir saatimizi hani başka Dostoyevski tabii ki onlar da güzel. Hepsini okuyacağız. Hepsini sırasıyla ama en önemlisi eğer hayatı şu an yaşıyorsanız, onu okumadan yaşamışsanız eğer bu zamana kadar, kesinlikle alın o kitabı elinize okuyun. Ama sırf okuyun düşünerek, hiçbir şey kaybetmezsiniz. Hiçbir şey. Belki çok şey kazanırsınız. Ama hiçbir kayıp yaşamazsınız. Sadece okuyun ve çok şey anlayacaksınız. Eğer bu hayatı başka birilerinin düşünceleriyle yaşayacaksanız bu hayat çok çok zor olur. Hani kimin ne düşündüğü hiç umurunuzda olmasın. Sadece annenizin, babanızın, size yakın olan insanların düşünceleri tabii ki de önemli. Ama etrafta gezen insanların sizin hakkınızda ne düşüneceği hiç aslında şey değil yani. Ben onları 5 dakika sonra görür müyüm? Görmem. O demek değildir ki soyunarak çıplak bir şekilde gez. Hayır, o değil. Tabii ki hani yapmak istediğini korkmadan cesurca yapmak zorundasın. Dövüşerek değil, konuşarak. Şu andaki dünyada en büyük silah dille olur. Hani bir insanı dille çok büyük zarar altına sokarsın. Hani dille. Madem sen bir yumruk atarsın, morarır gözünün altı ama bir hafta maksimum 10 gün sonra geçer o, değil mi? Acıyı da unutur bir şekilde. Ama sözle verilen yara hiçbir zaman kolay kolay şey yapamaz. Hani tedavisi yok bunun. Ancak o kişi gelip helallik isteyecek, özür dileyecek. O şekilde olur. Çünkü dil aslında öyle bir şey. Kemiği yok. Allah bize iki kulak bir dil vermiş, değil mi? Şu anda çok konuşuyorum. Ben zaten konuşmayı seven bir insanım. Hani sürekli konuşurum. Hani bunları paylaşıyorum çünkü hayat paylaşınca güzel, değil mi? Bir insan bildiklerini paylaşmaz ise başkalarıyla, hani sırf kendisi biliyorsa, diğerleriyle paylaşmıyorsa bu ne demektir? Aynı şeye benziyor. Hani eşeğin üzerine kitap koyarsın ya bir sürü. Eşeği gönderirsin, ne yapar? Okuyamaz. Hani o bilgiyle gider. Aynı onun gibi insan bildiği şeyi paylaşmak zorunda. Ee, Peygamber Efendimiz en büyük düşmanın yanında 370 defadan fazla gitmiş. Her defasında geri çevrilmiş. Hani e, sürekli bunlar yaşamış. Çok istemiş onun iman etmesini. Hani o amcasıydı. İmana gelmesini istemiş ama olmadı. Neden? Çünkü insanın kalbini ancak ve ancak Allah görür. Biz onu göremeyiz. Sadece söyleriz, amel ederiz. Tevekkül yani kulun elinden gelen en iyisini yapmak. Mesela sigarayı bırakmak istiyorsunuz, değil mi? Sigarayı bırakmak istiyorsanız eğer elinizden ne geliyorsa tüm iradenizle bırakmak için elinizden gelen tüm şeyinizi yapacaksınız. Gerisinde Allah'tan tabii yardım isteyeceksiniz ve tevekkül edeceksiniz. Veya üniversiteye sınava girdiniz. Sınava girdiğiniz zaman çok çalıştınız. Elinizden en iyi geleni yaptınız, çalıştınız, uyumadınız, girdiniz sınava. Sınavdan önce dediniz ki Allah'ım bak sınava giriyorum. Bu sınav ne? Sadece bir basamak benim için, değil mi? İleriye, bir hayatımın ilerisine adım atabilmek için bir amacın ne senin? O diplomayı almak, niçin almak istiyorsun? Sırf zengin olmak içinse eğer sen baştan kaybetmişsin. Hiç sınava girmeden çık yani, hiç okuma. Madem diplomayı almak istiyorsun, içinde Allah rızası olsun. Çünkü hepimiz kuluz. Hani bu örneği verdim ya, bir şey yapmak zorundayız dedim. Yani yapmalıyız. Evet, insanlara yardım etmeliyiz. Hoşgörülü olmalıyız. Sürekli bunları yapmak zorundayız. Bir saniye.